Evet değerli spor severler, pazar mesaisine evet günün üçüncü maçında Emirhan F C ve Çarşı Hizmetleriyle devam ediyoruz. Karşımızda evet Çarşı Hizmetlerinden kaleci, aynı zamanda takım kaptanı ve Emirhan F C'den de tanıdığımız Tolga Bey röportaj verecek. Hoş geldiniz öncelikle, başarılar diliyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Evet Tolga Bey, sizinle başlayalım.
Evet, son maçımız. Turnuvayı bitirdik. Güzel de geçti. Bir puanla kaçırıyoruz yarı finali gerçi ama Çarşı Hizmetler'e de başarılar diliyoruz. Güzel bir maç olsun. Bu maçı da kazanmak istiyoruz. Öyle bitirmek istiyoruz.
Peki başarılar. Evet kale.
Teşekkür ederiz.
Bizim için de güzel bir maç oldu. Ee, son maçımız, bir de şerefli bitirmek istiyoruz. Ee, şu an hiç puan alamadık. Hani biz de almaya çalışacağız bu puanı.
Abilerinize karşı mağlup oldunuz demek ki.
Evet.
Peki bundan sonrası için başarılar dileriz. Peki görüşmek üzere, başarılar.
Başarılar. Eyvallah.
Evet, defans.